Her gün daha iyi olmaya çalışan biriyseniz, bu video tam size göre. İyi, doğru ve ahlaklı bir birey olmaktan bahsedelim. İyi bir insan olmak, mükemmel olmak anlamına gelmez. Kimse görmese bile doğru seçimleri yapmakla ilgilidir. Nezaketle, dürüstlükle ve her zaman başkalarına yardım etmekle ilgilidir. Bir arkadaşınıza yardım ettiğiniz veya doğru olanı savunduğunuz son anı düşünün. Bu anlar kim olduğumuzu tanımlar. Hepimizin bir fark yaratma gücü var. Başkalarına saygılı davranarak ve şefkat göstererek daha iyi bir dünya inşa ediyoruz. Tek seferde bir adım atarak. Yani, bir dahaki sefere bir seçimle karşılaştığınızda kendinize sorun, iyi, doğru ve ahlaklı mı davranıyorum? Cevap sadece gününüzü değil, hayatınızı şekillendirir. Hep birlikte daha iyi olmaya çalışalım.